Nokta impact arkadaşlar. Arazideyim. Herhangi bir kazı yapmayacağım arkadaşlar. Sadece aşağıdaki topraktaki metallere tepkisini ölçmek istedim. Cihazım açık. Herhangi bir parazitlenme yok. Bir bakalım şöyle. Arkadaşlar dep modundayım. En ufak bir parazitlenme yok. Burada bir demir var. Kerpiçe herhangi bir tepkisi yok. Demir arkadaşlar. Yer yaşantı yer arkadaşlar. Sadece ufak bir video çekme gereği duydum. Şurada bir metal var. Arkadaşlar daha önce kullanan arkadaşlar bilir. Tepkime bakır bronz tarzında. Kazı yapmayacağım arkadaşlar. Sadece cihaz olan performansı göstermek istedim. 45'lik başlık. Arkadaşlar çok stabil. Belki dersiniz başlık ağır ya da cihaz ağır. Bana göre değil arkadaşlar. Bir 5 dakika 10 dakika gezersiniz, dinlenirsiniz. Tekrar aramaya devam edersiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bizim buranın toprağı kil toprak. Çok aşırı mineralli bir toprak. <clears throat> Artı cihazların gerçekten sinyal geçmesi çok zor olan bir toprak. Bu her bölgede değişir. Şurada derinden gelen bir ses. Ama değerli metal sesi bu. 86 83 değerler atıyor. Bu demir arkadaşlar. Dep modundayız arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yapmadım. Ve cihaz mükemmel derecede stabil çalışıyor.
14 kere arkadaşlar cihaz. Stabil. Tabi her taraf dikenlik. Demir. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda çeliğe tutuyorum. Çelik halat var. Makinede tık ses yok. Şu gördüğünüz çelik arkadaşlar. Makinenin tepkimesine bakar mısınız? Ne kadar harika çalışıyor makine. Sigara jiletini, şu sigara jiletini demir arkadaşlar. Zaten kazıp bırakmışlar. Algılama mükemmel arkadaşlar. Küçücük metal dahi kaçırmıyor. Demir. Impact alacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ben makineyi aldım. Yarın bir gün malzeme çıkartacağım. Hevesine kapılmasınlar. İlk önce makineyi çözün arkadaşlar. 12 farklı modda kullanma şansınız var. Bölgenize göre ayar seçimini yapın. Her zaman bölgenize göre ayar seçimi olsun. Toprak ayarını çok iyi, çok düzgün yapın arkadaşlar. Yani kullanmasını bilene nokta impact gerçekten ekmek yedirir arkadaşlar. Demir arkadaşlar. Demir. Demir.
Arkadaşlar gerçekten makine çok stabil. Varsa var diyor. Aha, yakaladım. Burada büyük çaplı bir metal var. Bu en sona kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoma son veriyorum. Impact alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Güzel bir cihaz. Parasının gerçekten çok üstü bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. 45'lik başlığa devam arkadaşlar. Ekmek yemek isteyen denesin. Zonguldak Dedektör Erhan ben. Hayırlı seyirler. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.